Pat ilik yapıyoruz. Benim örnek bezim neredeydi? Şimdi şu şekilde bir tarafa yuvarlak, hep aynı, yani merkez noktası şurası. Buradan böyle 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 döndüm. Yani şöyle oldu. Benim örnek bezimi göstereyim. Şu şekilde şöyle döndüm. Kenarında birit var. Bu biriti yapmayı göstereceğim şimdi. Şimdi o biriti yaparken şöyle yapıyorum. Buradan batıyorum. Buradan çıkıyorum. Şimdi bu biriti yapmanın amacı da şu. Düğme kullanıldıkça kumaş yırtılabilir kenardan. Bu aşınmaları, zedelenmeleri engellemek için birit yapıyoruz. 3 kere aynı şekilde aynı yere batıyorum. Bakın diktim. Diktikten sonra iğnenin arkasını tutuyorum ve buradaki boşluğu, ipimin şu boşluğu dolduruyorum. Bunu sıkı sıkı sonuna kadar dolduracağım. Kenarındaki ipi aldı. Bakın şöyle iğnenin arkasından şu şekilde dolduruyorum ve iliğin bitmiş görüntüsü şu oluyor. Örme ilik. Bu iliği ceketlerde, mantolarda kullanıyoruz. Bir tarafında birit var, bir tarafı yuvarlak dönüyor. Bu ilikte pat ilik dediğimiz daha çok gömleklerde, tuniklerde kullandığımız, eteklerde her iki tarafında da birit olan ilik çeşidimiz. Bu kadar.